Çok iyi dinlersin. Onlar bu işi gayet iyi biliyorlar. Ama kimsenin yapacağı bir şey yok. Biz bugün Emevi saltanat dinciliğinin oluşturduğu dinin peşinden sürüklenip gidiyoruz. Bu Arap'ı da mahvediyor, Acemi de mahvediyor, Türk'ü de mahvediyor, Müslüman herkesi mahvediyor. Bundan yakamızı sıyırmamız lazım bizim.
Evet.
Evet.
Telefon hattımızda Sayın Cengiz Özakıncı var. Kendisine dönüyorum şimdi. İyi akşamlar Cengiz Bey.
Efendim, iyi akşamlar diyorum ve böyle bir düşünsel derinlikte programlar yaptığınız için ki bütün programlarınızı izliyoruz.
Sağ olun.
Size çok teşekkür ediyorum. Sayın Yaşar Nuri Öztürk'e de ayrıca bu son yapıtından dolayı, bütün yapıtları birbirinden değerli fakat bu son yapıtı özellikle de şu gün, şu dönem için nasıl söyleyeyim, fevkalade zamanında bir müdahaledir. Bu kitap bana okudum satır satır, altını çizerek, üzerinde düşünerek, notlar alarak okudum ve herkesin de kendisini yurtsever ve Müslüman olarak niteleyen bütün yurttaşlarımızın da bu kitabı mutlaka en kısa zamanda alıp okumalarını öneriyorum.
Teşekkürler.
Bu kitap beni biraz eskilere götürdü. O eskiler şu, az önce konuşmalarınız sırasında bir ateistin, yani Tanrı'ya inanmayan bir insanın riyakar bir İslam'ı kullanan, Allah'la aldatan iki yüzlü bir kendisini Müslüman olarak tanıtan kişiden çok daha saygın ve değerli olduğunu söylediniz ki ben bunu bizzat yaşadım. Şöyle ki yaşadım. Ben 15 yaşında George Politzer'in Felsefenin Temel İlkeleri adlı kitabını okuyarak ateist oldum. 15-16 yaşımda. Fakat sadece o kitabı okuyarak ateist olmadım.
Çevremdeki Müslümanlığa bakarak Müslümanlığı benimsemedim. Neydi o? Ben bir çocuğum, 14, 15, 16 yaşında çevremde ve ailemde Müslümanlık uygulamaları görüyorum. Kurban kesiliyor. Kanı alnıma sürülüyor. Bu nedir diyorum. Bana diyorlar ki öldüğün zaman Sırat Köprüsü var. O Sırat Köprüsü'nün altında ateşler yanar, cehennem. Sen o Sırat Köprüsü'nden geçerken eğer günahın varsa ateşlere düşüp yanacaksın. Ama eğer bu kurban kesilirse bu kurbanı kestiğin için bu kurbanın üzerine binerek, nasıl oluyorsa ben iki ayağımla geçemiyorum o Sırat Köprüsü'nden. O dört ayaklı koç beni sırf onu kestim diye kurtarıyor. Benim 14, 15, 16 yaşındaki aklım buna isyan eder. Bir, isyan şu, ya gözümün önünde kan dökülüyor. İki, yapılan izahat çok 21. yüzyıl insanı için tatmin edici değil. İkincisi, annem elimden tutuyor, Eyüp Sultan'a gidiyoruz diyor. Niye diyorum? Bitirme imtihanların var. Gideceğiz Eyüp Sultan'a, dua edeceğiz ve bu duamız kabul olacak, sen de sınıfını geçeceksin. O bir ölü. Ona niye dua ediyoruz? İşte Allah'ın sevdiği bir kuldur. Bizim doğrudan Allah'a seslenmemiz, biz ki günahkar insanlarız, Allah tarafından kabul edilmeyeceğinden dolayı, Allah'ın sevdiği kesin olan şu veya bu türbedeki şahsa aracı eder, o bizim adımıza rica ederse, biz doğrudan söyleyince kabul etmeyecek olan Allah, o sevdiği kulu nedeniyle kabul eder şeklinde izahatlar. Ve ben bu ve bu gibi pek çok mantığıma ters gelen uygulamaları görmüş ve bunları mantıken benimsememiş bir insan olarak, bir de George Politzer'in felsefenin temel ilkelerindeki Tanrı'yı reddediş mantığınla birleşince, işte demek ki Tanrı yok dedim. Ta ki 1986 yılında bir başka araştırma konum için bir de bu konuda Kur'an ne diyormuş bakalım deyinceye kadar. Yaratıcılık kavramı üzerinde, sanatsal yaratıcılık kavramı üzerinde çalışma yaparken din kitapları yaratıcılığı nasıl tanımlıyor ona bir bakayım. İyi ki demişim. İyi ki demişim çünkü Ben Kur'an'ı okudukça hayretler içinde kaldım. Bana İslam diye, Müslümanlık diye, İslam uygulaması diye gösterilen yüzlerce şey beni ateist etmişti. Onların meğer Kur'an'dan kaynaklanmadığını kavradım ben.
Hı.
Ve bu bir bende tahmin edersiniz ki nasıl bir şok oluşturduğunu. Ve bana dediler ki öyle değil, o çeviri yanlıştır. O çeviri yanlıştır deyince ben de oturdum. Kendi kendime Arapça öğrendim. Ve Arap dili etimolojisine kadar işi götürdüm. Tanrı bana öyle bir şey verdi. Eğilim verdi diyeyim. Ve bundan dolayı son derece mutluyum. Çünkü yanlış çeviriler varsa onları da algıladım. Ve böylece sokaktaki Müslümanın ateist ettiği ben, Kur'an tarafından Müslüman edildim.
Hı, harika. Çok güzel bir tabir.
Ve ben 5 yılını 12 Eylül zindanlarında geçirmiş bir komünist devrimci olarak da okudum tabii ki Kur'an'ı. Ve Kur'an'ın mesajının ve öğütlerinin anti-emperyalist ve anti-sömürgeci bir öz taşıdığını, sosyal adaletin, toplumsal dengenin kurulması için çok önemli uyarılarda bulunduğunu da algıladım. Ve dolayısıyla Kur'an'ın asla emperyalist uşaklığı öğütlemediğini fark ettim.
Bravo.
Şimdi burada bütün bu kavrayışlarım sonucunda benim bütün kitaplarım yobazlığa, irticaya karşı birer eleştiri niteliğindedir. 9 tane kitabım var. Bu kitapların hepsi İslam'ın emperyalizme, emperyalist sömürüye alet edilmesine karşı çığlık niteliğindedir. Ve belgesel niteliktedirler.
Evet.
Beni bu kitapları yazmaya da Kur'an sevk etmiştir. Kur'an'ı okuyuşum sevk etmiştir.
Harika.
Şimdi burada Allah ilk kitabım da İrticaya karşı yazdığım ilk kitabımın girişinde de Lokman Suresinin o 33. ayeti giriş olarak yer almaktadır. Çünkü neden? Ben Kur'an'ı ilk okuduğum zaman o ayete rastladığımda Allah ile aldatmak konusundaki ayete rastladığım zaman şok geçirmiştim. Allah laik diye bağırdığımı hatırlıyorum. Şimdi bu çok çok beni sarsan bir ayettir. Bu nedenle de beni sarsan bu ayetin herkesi sarsacağını zannederek böyle bir vehim geliyor insana. <laughs> Sanki herkes aynı kavrayışta olabilirmiş gibi. Kitabımın başına koymuştum, girişine. Rahmetli Atilla İlhan bu kitap hakkında 18 Ekim 99'da bir yazı yazmış. Beni aradı, dedi ki Cengiz bak bakalım kitabından bahsediyorum bugünkü köşe yazımda diye.